Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz Türkçe olacaktır. Yanımda arkadaşım Vedat.
Selam.
Hemmäňize ýene-de bir gezek salam. Bugün yanımda dostum Vedat, Türkiýeli. Türkiýäniň rekordsmeni 7 gezek Work and Travel bilen geçip, Amerika 7 gezek gelip gitdi Work and Travel bilen. Şoň üçin bugünkü videomuz doly şekilde Work and Travel hakda gürleşjek we ähli soraglaryň, yani siziň soraglaryňyzyň jogaplaryny Vedat bugün bize aýdyp berjekdir. Vedat 20 ýurtda bolup gören adam we 7 gezek Work and Travel'dan geçipdir. Bir gezek Erasmus programmasyna geçipdir. Yani Amerika gelmek üçin nähili programma bar bolsa şolara gatnaşyp görüpdir. Vedat, aramızda belki bilmedik kişiler vardır. Work and Travel nedir? Yani Work and Travel ne demek?
Şimdi Work and Travel programına katılabilmek için önce üniversite öğrencisi olman gerekiyor. Yani üniversiteye başladığın zaman istersen hazırlık bile okusan, hazırlık sonrasında ilk başta Work and Travel'a gelebiliyorsun. Ardından birinci sınıfta, ikinci sınıfta, üçüncü, dördüncü hepsinin sonunda yaz aylarında 3-4 ay boyunca Amerika'ya gelip burada çalışıyorsun. Çalışma kısmı bittikten sonra son bir aylık kısımda gezebiliyorsun Amerika'yı. Work and Travel programının özeti bu. Work and Travel programına katılmak için Türkiye'de ya da bulunduğun ülkede Work and Travel sponsor company'leri var. Yani seni Work and Travel'a gelmeni sağlayacak sponsor şirketler var. Bu şirketlere başvuruyorsun. Biraz bir süreç alıyor. Ekim ayında genelde başlıyor başvurular. Mayıs ayı civarında bütün vizeleri almış oluyorsun. Ondan sonra Haziran ayı ya da Mayıs'ın sonu gibi, Haziran ayı veya ortası gibi Amerika'ya geliyorsun. Uçak biletini alıp Haziran'da başlıyorsun. Eylül'de bitiyor genelde. Work and Travel kısaca böyle.
Şimdi Vedat, sen nasıl 7 kere aldın Work and Travel vizasını? Çünkü herkes üniversiteyi 5 sene okuyor. Yani bu arada da ikinci kurs, ikinci sınıf çocuklar dördüncü sınıflara kadar dahil, değil mi? Onun için nasıl aldın yani? Onu bir anlatsan bakalım.
Şimdi Work and Travel programında okula başlayınca hazırlıktan itibaren gelmeye başlayabiliyorsun. Yani birinci sınıf olman gerekmiyor. Dolayısıyla hazırlık okudum ben. Yani üniversite lisansım 5 yıldı. Hazırlıkta yazına, yani yaz aylarında geldim.
Ondan sonra birinci sınıfta geldim. Sonra 3'te geldim, 4'te geldim. Okul bitti. Ardından okul bittikten sonra lisansım master programına yazıldım. Master sırasında da 2 yaz ayı boyunca geldim. Sonra master programımı değiştirdim başka bir bölümle, başka bir bölümde okumaya başladım. Dolayısıyla master kısmında 3 kez geldim. Lisans kısmında 4 kez geldim. Yani Work and Travel programında öğrenci olduğun sürece vizeye başvurabiliyorsun. Dolayısıyla eğer okulun uzarsa veya işte başka bir okula transfer olursan o zaman gelmeye devam edebiliyorsun.
Şimdi bak Vedat, yani bu Work and Travel için hangi vizeye alıyorsun ve onu konsoloslukta almak kolay mı?
Work and Travel programında aldığın vize türü J1. Yani exchange vizesi oluyor bu. Bu vize hı?
Türkçe nedir o? Exchange Türkçe nedir?
Exchange yani değişim programı vizesi olmuş oluyor. J1 vizesi Amerikan vizeleri içerisinde alması en kolay vize. Yani sen eğer üniversite öğrencisiysen, aynı zamanda eğer not ortalaman belli bir seviyedeyse, birazcık da İngilizce biliyorsan, o zaman vize görüşmesine gittiğinde vizeyi almak senin için çok kolay olacak. Yani diğer vizelerden daha kolay bir vize. Bunu şöyle açıklayabilirim. Mesela ben master programı sırasında ortalamam bayağı düşüktü. Ona rağmen gittiğimde İngilizcem birazcık iyi olduğu için vizeyi çok kolay bir şekilde aldım 7. kez. Yani dolayısıyla vize alırken öyle korkacak ya da panik yapacak bir durum yok. Çünkü çok rahat bir şekilde alırsınız vizeyi.
Vedat, bu vizeyi almak için İngilizcen ne kadar iyi olması lazım? Yani level'ı ne kadar güzel olması lazım?
J1 vizesini almaya giderken sahip olacağın İngilizce seviyesi öyle IELTS ya da TOEFL alacak kadar değil. Yani seviyesi sadece görüşmeye gittiğinde, vize görüşmesine gittiğinde sana sorulan basit sorulara cevap vermen gerekiyor. Bu sorular ne mesela? İşte yaşın, adın, okuduğun üniversite, hangi bölümü okuduğun, Amerika'ya niçin gitmek istediğin, Amerika'da ne yapmak istediğin, bu tarz böyle basit genel sorulara cevap verecek kadar İngilizcen varsa o zaman vize görüşmen daha kolay olacaktır.
Abonelerimizden biri yazmış. Mesela Baba Geldi Rahmanov yazmış. Önerecek bir şirketin var mı Türkiye'de? Work and Travel'a, yani VAT'la çalışan önerecek bir güzel bir şirket var.
Şimdi hangi şirkete güvenebilirim diye sorduğunda önemli birkaç nokta var. Bunlardan bir tanesi şirketler siz Work and Travel'a gelirken burada çalışacağınız işlerden iş sözleşmesi alıyorlar. Yani burada çalışacağınız işvereniniz Türkiye'ye iş sözleşmesi yolluyor. Dolayısıyla şirketlerin size bir kere kesinlikle konaklama ve iş garantisi vermesi lazım. Yani sen eğer sözleşmende konaklama kısmını görmüyorsan, boşsa, bilgi yoksa o şirkete güvenemezsin.
Okay? Çünkü Work and Travel öğrencilerinin buraya geldiğinde en çok yaşadığı problemlerden bir tanesi geldiklerinde konaklamaları hazır olmuyor. Yani kalacak bir yerleri olmuyor. Dolayısıyla buraya geldiklerinde ceplerinde çok para olmuyor. Bir de üstüne üstlük konaklamaları hazır değil. Çok yani rezil şartlarda bu programa başlıyorlar. Bu şartlarda geldikleri zaman Amerika'ya girişleri çok zor şartlar altında oluyor. Yani Work and Travel programını sevmiyorlar, hemen Türkiye'ye geri dönmek istiyorlar çünkü kalacak yerleri yok. Yani bu tarz sorunlarla karşılaşmamak için mutlaka şirketinizin size konaklama garantisi verdiğinden emin olmanız gerekiyor. Bir de bir önemli nokta daha var. O da daha önce Work and Travel programına gitmiş, yani o yerlerde bulunmuş insanlarla bağlantıya geçin. Bunlar size en iyi referanslar olacak. Çünkü bu deneyimi yaşamış insanların size vereceği bilgiler, bütün şirketlerin vereceği bilgilerden çok daha değerli olacak.
Şimdi Vedat, bu Work and Travel programı ne kadar olabilir yani? Para şeyde ne kadar olabilir? Bir de neden bazıları daha ucuz, bazıları çok pahalı yani? Onu anlatabilir misin?
Bu programın maliyeti 2000 ile 2500 dolar arasında. Tabii buna uçak biletiniz dahil. Yani siz bir Work and Travel şirketine gittiğinizde uçak bileti parasını o şirkete vermiyorsunuz. Siz sadece program ücretini veriyorsunuz. Ekstradan uçak biletini kendiniz alıyorsunuz. Bütün bu toplam maliyet 2000 dolarla 2500 dolar arasında oluyor. Şirketlerin neden bazıları çok pahalı? Bunun hiçbir cevabı yok. Yani şirketlerin pahalı olmaması lazım. Çünkü bütün şirketlerin yaptığı masraf seni Amerika'ya göndermek için aynı. Yani hemen hemen aynı. Dolayısıyla eğer şirketiniz çok pahalıysa diğer şirketlere göre o zaman orada bir sorun var demektir. Yani o şirketlere güvenmek birazcık riskli. Yani sizden para koparmaya çalışıyorlar demektir.
Abonelerimizden bir soru daha var. Okumuyorsan da üniversitede falan, kolejde falan, yani Work and Travel'la çalışmaya gidebilir misin?
Şimdi daha önce söylediğim gibi Work and Travel programında aldığın vize türü J1. J1 vizesini öğrenci olmadan alamazsın. Yani eğer bir üniversite öğrencisi değilsen o zaman bu vizeyi alamazsın. Yani Work and Travel programı sadece üniversite öğrencileri için. Lise veya öğrenci olmayanlar için değil.
Öğrenci bu kadar parayı Work and Travel'a harcıyor da yani buraya gelip çalıştıktan sonra o parayı geri gidince yerine koyabiliyor mu yani? O harcadık parayı.
Şimdi Amerika'ya gelme yollarından bir tanesi Work and Travel. Bu yol, yani Work and Travel yolu en karlı yol. Çünkü atıyorum buraya turist olarak geldin diyelim. O zaman geldiğinde para harcayacaksın sürekli ve bir kazancın olmayacak. Yani gelirken para harcayacaksın, geldiğinde para harcayacaksın. Amerika'ya gelmiş ve gitmiş olacaksın. Ama Work and Travel'a başvurduğunda başvuru sırasında 2500 dolara yakın para harcıyorsun. Bu doğru. Ancak buraya geldiğinde 3 ay boyunca çalışıyorsun. Yani çalışma sırasında Amerika'daki kazancın oldukça fazla olacak. Döndüğünde ülkeye orada harcadığın paranın daha fazlasını kazanabileceksin.
Yani aslında bir yatırım olarak düşünebilirsin Work and Travel'ı. Mesela ben Work and Travel'a geldiğimde para harcadım Türkiye'de. Ardından Work and Travel'a geldim. Burada kazandığım parayla bütün Avrupa'yı gezdim. Yani hem kazandığım parayı çıkardım hem de ekstra para kazanıp o para sayesinde Avrupa'daki bütün ülkeleri gezdim hemen hemen.
Work and Travel'la yani geldiğinde hangi tarz işler yapar? Yani bu öğrenciler nasıl bir işler yaparlar ve Work and Travel'ın sürecinde 3 ayda ne kadar para yapabilirsin? Yani iyi çalışırsan, iyi zahmet yaparsan ne kadar para yaparsın?
Şimdi Aslan, bu Work and Travel programında Amerika'ya geldiğinde çalışacağın işler seni böyle mental olarak yoracak işler değil. Yani sen burada mühendislik yapmayacaksın veya işte construction'da çalışmayacaksın ya da işte böyle çok fazla seni yoracak işler değil. Buradaki işler Amerika'da yazın işverenlerin işçi açığı oluyor. Çünkü çok fazla turist aldığı için daha fazla işçiye ihtiyacı oluyor. Sen de yaz mevsiminde lazım olan işlerde çalışıyorsun. Yani bunlar ne? Çok fazla qualification gerektirmeyen işler. Yani çok fazla bir yetenek, beceri gerektirmeyen işler. Ne olabilir bu işler mesela? İşte McDonald's tarzı işler, kasiyerlik tarzı işler ya da can kurtaranlık yine çok popüler işlerden bir tanesi. Onun dışında housekeeping, yani otel odalarını temizleyen görevliler olarak çalışabilirsin. Ya da işte garsonluk yapabilirsin. Bu tarz böyle çok fazla beceri gerektirmeyen mevsimlik işlerde çalışıyorlar öğrenciler. İkinci soru çok önemli. Yani ne kadar para kazanabilirim 3 ay çalışarak? Bir kere geldiğinizde arkadaşlar mutlaka sıkı çalışmaya göze almış olmanız gerekiyor. Yani siz buraya geldiğinizde size havadan para yağmayacak. Okay? Yani çalışacaksınız, emek harcayacaksınız, emeğinizin karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Bu çalışma sırasında size verilen saatler içerisinde sıkı çalışırsanız eğer, benim duyduğum rakamlar mesela minimum 4000 dolar geri kazanabilirsin. 2500 harcamıştın hatırlarsan. Yani döndüğünde 1500 dolar cebinde ekstra olacak. Maksimum duyduğum rakam 18.000 dolar. 18 bin dolarla dönen arkadaşım var benim. Mesela o arkadaşımı hatırlıyorum, tam yerini hatırlamıyorum ama galiba Montana'da çalışmıştı, bir otelde çalışmıştı. İş seçerken önemli olan şey şu: eğer amacınız para kazanmaksa gittiğiniz eyaletlerin küçük, eyaletlerin değil de gittiğiniz townların küçük olmasına dikkat edin. Çünkü küçük townlarda genelde siz para harcayacak yer bulamazsınız. Yani mall'lar çok fazla yok, işte atıyorum çok fazla attraction falan yok. Dolayısıyla kazandığınız parayı cepte, kazandığınız parayı cebinizde tutmak için mutlaka küçük yerlere gidin. Bu sayede birikiminiz daha fazla olur. Benim o arkadaşım mesela orada o eyalette bir otelde çalıştı. Otelde housekeeping yaptı. Avantajı şu, housekeeping yapıyorsunuz.
Ve bazen de tip bırakıyorlar size, yani bahşiş bırakıyorlar. Hem bahşişlerden hem de çalıştığın işten kazandığın para bayağı yüklü oluyor. Dolayısıyla hem para harcamıyorsun, üstüne para kazanıyorsun ve birikim yapıyorsun. Çok fazla para kazanabilirsin Work and Travel sonunda.
Bir de çok sorulan soruların biri, banka hesabında para göstermen lazım mı bu vizeyi almak için, Work and Travel için? O hesapta para göstermek lazım mı?
Şimdi eğer Work and Travel'da aldığın J1 vizesiyle diğer vizelerin farkına bakacak olursan, mesela turist vizesi, yani B1 veya B2 ya da işte öğrenci vizesi F1, değil mi? Bu tarz vizeleri alırken Amerika'ya geldiğinde seni burada geçindirecek paranın hesabında olmasına bakıyorlar. Ama Work and Travel'da sen zaten bir öğrencisin. Dolayısıyla zaten bu Work and Travel programına para yatırıyorsun. Senden istenen miktar diğer vizeler kadar olmayacaktır. Fakat senden ne isteniyor Work and Travel sırasında? İşte annenin, babanın çalıştığına dair belgeler istiyorlar. Yani sen Work and Travel'la Amerika'ya geldiğinde bankada para göstermek senin avantajına. Çünkü maddi gelirinin olduğunu ispatlıyorsun o sayede. Ama hani kendi hesabında göstermek zorunda değilsin. Yani eğer annen baba sormuyorlar.
Yani sormuyorlar yani.
Yani senin bankada niye paran yok diye sormuyorlar. Ya. Ama annenin babanın çalıştığına dair eğer belge götürüyorsan bu onlar için yeterli oluyor.
Bir de en çok sorulan soru, Work and Travel'dan sonra Amerika'da yani burada kalabilirim mi?
Aslan, bu soruyu sana sordukları kadar bana da soruyorlar. Yani en çok gelen sorulardan bir tanesi Work and Travel bitti, ülkeye dönmem lazım ama dönmek istemiyorum, Amerika'da kalabilir miyim sorusu. Work and Travel bittiğinde senin elinde olan J1 vizesini F1, yani öğrenci vizesine çevirmek senin bir hakkın. Yani atıyorum sen Work and Travel'ı bitirdin ve burada öğrenci olarak kalmaya karar verdin. O zaman elindeki J1 vizesini F1 vizesine, yani öğrenci vizesine çevirmek için başvuru yapabilirsin. Bu senin hakkın. Fakat şöyle bir ufak bir problem var. O da şu. Sen Work and Travel'la gelirken buraya Amerikan konsolosluğunda verdiğin taahhüt, diyorsun ki ben Work and Travel'a gideceğim, orada 4 ay çalışacağım, sonra döneceğim ülkeme diyorsun. Amerikalılar, yani o konsolosluktakiler senin buraya dönmeni bekliyorlar. Sen dönmezsen eğer, yani buraya geldin, J1'la kaldın, öğrenciye çevirdin ve Amerika'da kaldın. O zaman şöyle bir soru işareti oluşuyor konsolosluğun aklında. Bu çocuk, yani Work and Travel'a giden çocuk bizi kandırdı. Çünkü bana döneceğini söylemişti ama dönmedi. Nasıl bir sorun olur? Seni Amerika'dan kovmazlar. Amerika'da kalırsın burada. Ama tekrar ülkene döndüğünde, tekrar Amerikan vizesine başvurduğunda bu yaptığın şey olumsuz sonuçlar doğurabilir bir sonraki vize başvuru sırasında. Dolayısıyla yani geldiğinizde Work and Travel'la geri dönmek, sonra öğrenci vizesine başvurup geri gelmek bir mantıklı seçim. Ama eğer gözünüzü kararttıysanız, ben kalacağım Amerika'da ne olursa olsun diyorsanız, o zaman gelirsiniz, J1'ınızı F1'ınıza, öğrenci vizesine çevirebilirsiniz.
Mesela ben nasıl kaldım sanıyorsun? Bir fikrin var mı? Yok.
Nasıl kaldın?
<laughs> Ben J1'la geldim. 7. kez geldim. Yani o zaten benim bu son gelişimdi. Biliyordum ki ben 7. kez geldiğimde son gelişim olacaktı. Geldim 7. kezin sonunda bitti Work and Travel programım benim. Onun sonunda J1'ı F1'a çevirdim. Öğrenci olarak başladım burada. Kısa bir süre ardından öğrencilikten sonra Amerika'da yaşamaya devam ettim.
Ha, bir de en son soru. Bu Work and Travel için vizayı alamadın, yani vermediler sana vizayı konsoloslukta. O zaman bu paranı geri verirler mi şirketler?
Umuyorum vizeyi alırsın. Ama eğer alamazsan, çünkü böyle şeyler oluyor. Eğer vizeyi alamazsan harcadığın paranın tamamını geri alamıyorsun. Çünkü başvuru sırasında senin işlerini hallettikleri için, yani dokümanlarını hazırlıyorlar, işte senin çalışma iznin geliyor, DS 2019 diye bir belge var, onun gelmesi lazım Amerika'dan vizeye gitmeden önce. Bütün bu işleri hallettikleri için bir servis parası alıyorlar senden. Dolayısıyla yani harcadığın paranın, yani şirkete verdiğin paranın yarısına yakını gidiyor, yanıyor yani. Geri kalan yarısını geri sana iade etmek zorundalar.
Mesela diyelim 2000 dolar ödediyse 1000 dolarına kolay geri alıyorsun.
Ya, doğru. Hani.
Work and Travel'la buraya gelecek öğrencilere en büyük tavsiyen?
Work and Travel başvurusu yapan öğrencilere vereceğim en büyük tavsiye seçtiğiniz şirkete dikkat etmeniz. Çünkü seçtiğiniz şirket sizin bütün işlerinizle ilgilenen şirket. Yani onların yapacağı bir hata burada çok kötü sonuçlar doğurabilir. Dolayısıyla şirketinizin iyi olduğundan emin olun. Şirketinizin iyi olduğundan emin olun. Ve size Amerika'dan gelen iş sözleşmesini çok dikkatli okuyun. Yani çünkü siz okumadan bir belgenin altına imza atarsanız sonra haklarınızı iddia edemezsiniz. Yani sana gelen iş sözleşmesinde yazan bütün o noktalara dikkatli bir şekilde bakman lazım. Anca o zaman eğer burada bir sorun yaşarsan bir hak iddia edebilirsin.
Vedat, bugünkü verdik bilgilerin için çok teşekkürler. İnşallah bizim öğrencilere yardım eder o bilgiler. Vedat'a başka da bir sorularınız varsa onun Instagram sayfasından takip yapabilirsiniz. Amerikalı Türk diye çıkacaktır.
Aslan, bugün beni konuk ettiğin için ben teşekkür ederim sana. Bir kere kanalın çok eğlenceli. Umarım arkadaşlar gerekli ve yeterli bilgileri almıştır Work and Travel'la ilgili. Bütün amacımız onlara yardımcı olmak. Sen de bu fırsatı bize verdiğin için teşekkür ederim ben sana aslında.
Yok, ben teşekkür ederim Vedat. Ha, dur. Böyle.
Doğru.
<laughs>